Sura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam Berat gecesi e, münasebetiyle e, biraz e, bununla ilgili bir şeyler anlatırsanız seviniriz. E, Berat gecesi işte ne zamandır mesela? Fazileti nedir? Nasıl bir gecedir? E, Berat gecesinde veya böyle gecelerde, mübarek gecelerde e, neler yapmak lazım? Biraz bundan bahsedebilir misiniz? Musabi e, biraz galat ifade ediliyor ama yani Türkçe kramere uygun olmadı. Hadi üç aylar diyoruz. Evet. Bu üç ayların ilki Recep ayı. Regaib gecesi ve Miraç kandili var orada. E, e, ve Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Recep allah Teala ayı. Şaban benim ayım buyuruyor. Yani üç ayların ikincisi. E, ve Ramazan-ı Şerif o da ümmetim, ümmetim ayı üçüncüsü buyuruyorlar. Ve e, Berat gecesi de Şaban ayının 15. gecesi. Üç kritik aylardan gece. ikincisi olan... Evet, ...Şaban ikinci. ayında. E şimdi e, Recep ayında Berat... ...özür dilerim, Regaib ve Miraç... ...Şaban ayında Berat... ...Ramazan ayında da Kadir gecesi var. Evet. Yani üçü de çok kıymetli. Üçü de çok kıymetli. Evet. Bu Şaban ayındaki, Şaban ayının... 15 beşinci gecesi... ...Berat e, gecesi... ...buyruluyor. Kritik az, bir gece. Ha, kritik dediniz az önce. Niye, niye kritik? Kritik bir gece. Çünkü buyuruyor ki kitaplarda bir sene içerisinde olacak olan bütün hadiselerle hafıza yazılır. Ve bunu görenler var. Mesela daha önce de bahsettik İmam-ı Rabbani Hazretleri de aynı hanımefendisi soruyor. Diyor ki aynı şekilde bu sene ölecek olanlar ya, veyahut da doğacak olanlar işte yazılırmış falan. Niye tereddüt söylüyorsun atın diyor. Bu sene bera, yani Berat gecesinde bunlar bildirilir. Ya bir kimse kendisini diriler safhasından öller sayfasına geçtiğini görürse diriler sayfasından ölüler sayfasına geçtiğini görürse kendisi görmüş. O Ve sene, o vefat etmiş. O sene de vefat Ha böyle görenler mevcut mu? Evet mevcut. Allah denen böyle kullar da var mı? Var. E, dolayısıyla e, hassas bir gece hassas bir gece. Bunun kritikliği hassaslığı nereden geliyor hocam? Yani e, evet evet i Mahfuz'a yazılıyor o gece. E, yazılmış zaten. Yani biz ne yapabiliriz ki? Yani bu gece bir şey bir şey yaparsak veya bir şeyler olursa onu değiştirme imkanımız falan mı var yani? Hem öyle var. Hem de e, diyelim ki bu gece e, ölecekler içerisine ölecekler içerisine dahil edilmişiz. İslam alimleri buyuruyorlar ki ya hala daha efendim şuradaki arsayı alsam mille yapsam deme. Otur bir muhasebeni yap. Ya belki de bu gece yazıldı sabah sen öleceksin. Yani başlıyor çünkü o gece. Yazıldı ve o gün. Efendim işte ya yazılacağım sene sonuna doğru. Yok öyle bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Yok daha, öyle bir daha şey. Bir sene var. <laughs> öyle bir şey söz konusu değil. Sene başı da olabilir yani. Tabii sene başı da. Yani o gece yazılmıştır sabah sen ölüyorsun. Veya bir gün sonra ölüyorsun. Öyle de olabilir. 10 gün sonra da ölüyorsun. Bunun için kritik demişler. Hiç olmazsa hiç olmazsa böyle zaman dilimlerinde Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin ihsanıdır bu geceler. Hmm. Yani kendinizi toparlayın. Yani kul hakkı varsa şey varsa. peki diyeceksiniz ki e yani tamam yani adam düşündü hakikaten dedi ya inandı mesela ya dedi belki yarın ölebilirim ve hatta aynı şekilde bir ay zamanım kalmıştır. Bu gece böyleyse ölüler sayfasına geçtiyse. Ya ben hiç namaz falan filan eyvah ben ne yapacağım falan. Hemen o gece tövbe istiğfar etti, gusül abdest aldı. Namaza başladı. Kazaya namazını da başladı. E bir günlük, iki günlük veyahut da aynı şekilde diyelim ki 40 senin kaza namazı borcu var. Bir hafta işte namaza başladı, bir haftada kaza namazı kılıyor. Ya oruç da tutmadıydım işte bir haftada oruç tuttu. Eyvah zekat da vermediydim ben. Endo sana e, diyelim ki birikmiş bir kısmı zekat da verdi. E, kurban da kesmediydim işte birisini ödedi. Şap diye iceli geldi. Bir hafta sonra. Evet. E şimdi e, 30 sene 40 senelik namaz borcu var. E 30 senelik oruç borcu var. 30 senelik kurban borcu var. Tamam mı? Bir sürü şeyler. Şimdi ehl-i sünnet o kadar güzel anlatmışlar, yazmışlar ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kendisini Erhamur Rahimin diye tanıtıyor. Merhametlerin en merhametlisi. Bir kul bu şekilde böyle samimi olarak ömrünün sonuna doğru eyvah berat gecesi böyle bir geceyse ben yandım dedi. Hemen toparladı kendisini namaza başladı. İşte orucu tutmaya başladı. Yani kazalara başladı. Harekete geçti Harekete yani. Harekete geçti. Ama ya senelerce tutmadığı oruçlar, vereceği zekat borçları vardı falan kul hakları hariç. Onu söylemiyorlar. Ee, ama Allah Teala dilerse şehitlik verir. Ahirette hesaplaştırır. Yani helallaştırır onu. Allah Teala buyurmuş ki meleklere. Bu kuluma ömür verseydim Ramazan'ın hepsini kaza edecekti. Oruçlarını tutacaktı. Zekat borçlarında, kurban borçlarında ödeyecekti. Ama ömrü yetmedi. Siz şahit olun. Sanki bunları kaza etmiş, yerine getirmiş gibi kabul ettim. Senin bu günahlar onu. Ya ne büyük bir ne büyük bir şey. Ya hiç olmazsa, hiç olmazsa bak berat gecesinde uyanık ol. Berat gecesinde hiç olmazsa uyanık ol. Hatta e, şeyde e, kitaplarda mesela anlatılırken falan var ama temel kitaplarda ecdadımız Osmanlı ve Selçuk dönemlerinde e, düğün olacaksa işte zifaf falan onu berat gecesine rast getirmezlermiş. Çünkü sabah ölecek mi, kalkacak mı belli değil yani. Gece belli olacak her şey. Hmm. Tamam mı? O, o, geceyi değerlendirmek, o gece... Aha. Evet. Yani, yani o Önemli gece, Olan. E, e, düğün yapıp da o gece zifaf koymazlar. Hatta İslam alimleri yani o gece hanımıyla beraber olmasını da yeğlememişler. Kitaplara yazmışlar. Ya o gün aynı şekilde e, tehir et. Halini düşün, günahlarını düşün. Yapamadığın ibadetleri düşün. Boş geçme yani. Boş geçme. Onu anlatıyorlar. Onu anlatmak istiyorlar. Bunun için kritik. Yarın ölebilirsin. Sabaha çıkmayabilirsin. Bir aylık ömrün kalmıştır. iki aylık kalmıştır. Yani o gece senin ismin oraya yazıldıysa bir sene olsa bile o tükenir. Bir şeysi olmaz. Bir, şey, bir şeysi olmaz. Ee, her sene Şaban ayının 15. Berat gecesinde o senede olacak şeyler, ameller, ömürler, ölüm sebepleri, yükselmeler, alçalmalar. Yani her şey levh mahfuzda yazılır. Hadis-i şerifte rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua, tövbe, raddol, reddolmaz. Fıtır bayramının ve kurban bayram birinci geceleri, Şaban'ın beşincisi, Berat gecesi ve Arife gecesi. Böyle bir geceyle karşı karşıyasın. Hiç olmazsa bunu değerlendir yani. hayhuyuna geçirme. Başka bir hadis-i Cebrail bana geldi. Kalk namaz kıl ve dua et. Bu gece Şaban 15. gecesidir dedi. Bu geceyi ihya edenler Allah-u Teala affeder. Yalnız müşrikleri, büyücüleri, falcıları, hasisleri, cimrileri, alkollü içki içenleri, bu alkollü içki bu gece bile içmeye devam edenleri diye daha açıklama evet, yapmış evet. hadis-i şerifte. Faiz yiyenleri ve zina yapanlar affetmez. Efendim faiz yiyen de zina yapan da affedilir ama buradaki hadis-i şerifteki bildirilen en üstüne tarihler bu yani bu gece bile dahil hala ısrar ediyor buna. Bir pişmanlık yok. Yok. Bunlar affedilmiyor. Ve yine Berat gecesinin ganimet fırsat biliniz. Çünkü belli bir gecedir. Şaban'ın 15. gecesidir. Kadir gecesi çok büyük ise de hangi gece olduğu belli değildir. Bu gece çok ibadet yapınız. Yoksa kıyamet günü pişman olursunuz. Yani <laughs> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net pişman olursunuz buydu. Pişman olursunuz. Cuma, Arafe, Bayram, Kadir, Berat, Miraç, Aşure, Mevlid ve Regaib gecelerinde ibadet etmek çok sevap. Muhammed Erebami Hazretleri riyad kitabında buyuruyor ki Büyük İslam âlimi İmam-ı Nebevi Hazretleri, Şafii mezhebinde, iştahat makamında bu zat Suriye'de Neva diye bir yer var, Şam'a yakın. allah Teala nasip etti, ziyaret ettik bu zatın kabrini orada İmam-ı Nebevi Hazretleri'nin. E, Nebevi demesi o, Neva'da metundu nasıl, o bir kasaba, köy. İmam-ı Nebevi Hazretleri Eskar kitabında buyuruyor ki gecenin 12 kısmından bir kısmını yani bir saat kadar ihya etmek yani okumak, namaz kılmak, dua etmek, bütün geceyi ihya etmek olur. Yaz ve kış geceleri için hep böyledir. Fıkıh kitaplarında saat demek bir miktar zaman demektir. Nebevi Şafii mezhebinde müştehittir. Hanefilerin de geceleri böyle ihya etmeleri uygun olur. Buyuruluyor. Dolayısıyla, dolayısıyla efendim ben gece uyumayacağım falan ya. Uyu. Tamam Ama ne kadar iyisin. Bir saat hiç olmazsa muhasebini yap, dua et, tövbe istiğfar et, da sana. Berat ve kayıp geceleri camilerde toplu olarak cemaatle namaz kılınıyor ki ne miraç gecesi namazı, ne rekayıp, ne berat, böyle bir namaz yok. Sonradan isim koymuşlar. Peygamber namaz kılmıştır. Hanefi mezhebinde bunlar nafile namazdır. Bu nafile namazları cemaatle kılmaktan mekruhtur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.